Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bak bu videoda daha güzel açıldın Tuval'cığım.
Evet.
Sabahleyin bir makyaj videosu çekmiştik.
<laughs>
İzlemediyseniz bundan önceki videomuz oydu Tuval'le. Biz videoyu çektikten sonra tabii ki makyajlarımız da hazırdı. 8 Mart Kadınlar Günü için Gratis'in yapmış olduğu indirim haberini duyar duymaz Gratis'e koştuk arkadaşlar. Gratis'e koştuk. Birer torba böyle doldurduk. Neler aldık acaba bakalım. Fiyatlarıyla birlikte sizlerle paylaşalım. Başlamak ister misin?
Olur.
Hadi bakalım.
Maybelline eyeliner.
Neydi bu? Jel eyeliner'dan lastiktir ama.
Jel eyeliner. Aha. Fiyatı 17,5 lira. Bu fırça.
Ha, evet. Eclipse fırçalarda 3 al 2 öde vardı. Tuval 2 tane fırça aldı. Üçüncüsü de ben yelpaze fırça istiyordum.
Hı hı.
Bu da benim çantaya girecek şimdi <laughs> tekrar.
Fişi bulamadım ama sanırım.
Fişi bulamadık. Bunlar 5 küsür liraydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Bu fırça. <clears throat> Kontür fırçası.
Aha, allık kontür fırçası 12 lira mıydı?
Hı hı. 12 liraydı galiba, evet.
Aha.
Yine bu fırçadan bir tane.
Aynısı. <laughs>
Bu taraklardan.
Tangle Teezer sabahleyin Tuval bende vardı. Onu çok beğenmişti. Bu da gratislerde satılan. Bu ne kadardı?
11.
11-12 lira civarında falandı. Çok hoşumuza gitti. Tuval'in de saçlarının maşallahı var.
Hı hı.
Böyle düğümlerden kurtaracak inşallah. Kullandıysanız yorum yazarsanız sevinirim kızlar bu fırçalardan.
Neutrogena'nın vücut kremi.
Arzu teyzesi çünkü bunları çok seviyor. <laughs> 9 küsür liraya gelmişti bunun da fiyatı.
9, evet. 9 lira. Seyahat seti. Diş fırçası.
Evet, Splat'ın. Diş fırçası ve diş macunu Splat'ın. Bunlar 10 küsürden, 12 küsürden falan herhalde 4.95'e düşmüştü.
Evet. 4.95.
Ama iyi hatırlıyorum fiyatlarını ufak ufak.
Kalyon. Hep kullandığım.
Tırnak güçlendirici Kalyon'un. Bu da 5 ya da 6 lira falan sanıyorum.
Evet, 5 liraydı galiba.
Tabii bunda indirim yoktu galiba yanlış hatırlamıyorsam. 1 liralık mucize. 1.35 lira olmuş. Dala'nın el kremi teyzesi aldırdı ona çanta için.
Hı hı. Göz kalemi. Essence'in.
Bilin bakalım hangi renk? Elbette ki hot chocolate. <laughs> 8,5 liraydı bunların da fiyatları.
8,5. Ve en son.
Bahama Mama. %40 artı %10 vardı galiba şeyde.
Hı hı.
The Balm standında indirimle 26 liraya gelmiş oldu.
26 olmuştu, evet.
Yarın güzel bir deneyeceğiz bakalım. Kontür yapmayı öğreteceğiz.
Hı hı.
Beraber çalışacağız kontür için.
Bu kadar benimkiler.
Evet, Tuval'in almış olduğu bu kadardı arkadaşlar. Ben almış olduğum hemen göstereyim. Saç boyası Koleston'un artık biliyorsunuz ben 4-5 seferdir belki daha fazladır. 7-0 normal boyayı kullanıyorum. Bunların diplerine bu balyajdan önce komple evde boyuyordum ama kuaföre bu balyaj için gittiğimde diplerine bunu boyatıyorum. Ben de bayağı koyu tutuyor maalesef ama memnunum. Bu renkten aldım. Bunlarda %40 indirim vardı. 10.90'a gelmiş oldu Koleston boyalar.
Ve her videomda favorilerimde bahsetmiş olduğum Neutrogena Visibly'nin bu ben pompalısını çok seviyorum. Bir tane kalmıştı, onu ben almış oldum.
Ben kavanoz.
Tuval kavanozdakini aldı. Bu indirimle 16.95'e gelmiş oldu. Bunda 20 küsür falandı size yanlış hatırlamıyorsam normal fiyatı. Çok seviyorum ben bunu. Mutlaka siz de yani deneyin diye isterim. Aynı şeyden, diş kitinden ben de aldım. Splat'ın seyahat boyu diş fırçası seti 4.95. Bu yanındaki de benim şu anda kullanmış olduğum kahve, sigara, işte çay içenler için özel olan, beyazlatıcı özelliği olan bir macun. Bu da böyle seyahat ve çanta için aldım. Çünkü fiyatı gerçekten bunun güzel düşmüştü. <clears throat> Her zaman kullanmış olduğum Garnier'in bu makyaj temizleme sütü. Neydi bu? Bunu Şimal de çok seviyordu. Kiraz ve moringa özlü olan. Bunun fiyatı 11.25'e gelmiş. 16 ya da 15'ti fiyatı.
16 galiba.
11.25'e gelmiş oldu. Azaldı çünkü elimdeki diğer gül özlü olan. Şu Essence'in bu Lash Princess'larından denemek istediğim 3 çeşidi var sanıyorum bunun ama uzatıcı özelliği olan bu uzun, neydi bu? Extra False Lash Effect Maskara. Yani takma kirpik efekti veriyormuş güya ama bilmiyorum, merak ediyordum bu seriyi. Bunlarda indirim yok tabi.
12.25.
12.25'te bunun fiyatı. Yani Essence maskaraların en pahalılarından biri sanıyorum. Bunu çok merak ediyorum bunu. Bir önceki videomda bahsetmiştim. İki önceki videomda maskaralarım oldukça azaldı diye. O yüzden onu denemek istedim. Bir de şu Body Fantasy serisinin ben parfümlerin videosunda göstermiştim. Hatta severek de kullandığımı bahsetmiştim. Bu sefer almış olduğum Sweet Sunrise Fantasy olan. Bunların fiyatı da kaçtı? 6.90'a düşmüş. Aa, ben bunu 10 lira diye aldım biliyor musun?
6.90. 6.90.
6.90'a düşmüş. Ama ben şimdi bundan sıkacağım. Ya, çok hoşuma gitti gerçekten. Bunlar bir vücut spreyine göre bence çok kalıcılar. Vanilyalısında da aklım kaldı. Pink vanilya mıydı o?
Pink vanilya.
Onu mu alayım bunu mu alayım derken sonra bu benim çok eskiden kullanmış olduğum bir parfüm anımsattı. O yüzden bunu almış oldum arkadaşlar. Benim almış olduğum toplam bu kadar hepsi. Sonra kasanın arkasında belli bir miktar geçtiğiniz zaman indirim oluyor biliyorsunuz. Ve Splat markasını ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu denememiştim. Biyo kalsiyum olanı. Bilmiyorum, kullananlarınız varsa yorum yazarsanız tabii sevinirim. Bu kaça geldi? 6.95'ti yanlış hatırlamıyorsam.
6.95'ti galiba.
Maybelline seninki. Bulamadım ama 6.95'ti arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam. Fena bir indirim yoktu. Aa, Tuval senin fişini buldum.
Ben de seninkini buldum artık. <laughs>
Harika, tamam, 6.95 o. Unuttuğumuz Eclipse. Bu kontür fırçası 11.90'mış. Neutrogena 9.50. Fırça 15.90. Essence Long Lasting. Essence'den ne aldın sen? 5.50.
Ne? Ne almıştım?
Göz kalemi.
Ha, aa. Senste de indirim varmış o zaman.
Evet.
Onlarda. Bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Neyse faturayı bulduk. Biz inceleyeceğiz tekrardan. Aldığımız bu şekildeydi arkadaşlar bizim de. Biliyorum ki alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Her zaman diyorsunuz ki abla arada alışveriş videosu yükle. Yani her zaman alışveriş yapma fırsatı olmuyor tabii ki. Bir de biliyorsunuz ben indirimleri hep kaçırırdım ama bu sefer Tuval'in şeyine geldik, şansına denk geldik. İndirimden bu sefer faydalanmış olduk arkadaşlar. Umarım siz de güzel bir şekilde değerlendirmişsinizdir. İhtiyaçlarınızı değerlendirmediyseniz önümüzde Anneler Günü var zaten. O zamanlarda değerlendirirsiniz diye umuyorum. Umarım beğendiğiniz bir alışveriş videosu olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.